Oya Düşmez, E D Strafor A Ş Yönetim Kurulu Başkanıyım. Red Color markasında E P S ısı yalıtım sistemleri ve dekorasyon ürünleriyle inşaat boyaları üretmekteyiz. Üretim hayatımıza iki bin on yılında Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde dört bin metrekare kapalı alanda ve yirmi kişiyle başladık. E P S ve ısı yalıtımı üreterek. Daha sonra özellikle E P S'de kapasitemizi artırdık. iki bin on beş yılında da üretim alanımıza inşaat boyalarını kattık. Su bazlı, solvent bazlı olmak üzere iç cephe, dış cephe inşaat boyalarını üretiyoruz. Bununla birlikte sanayi boyalarını da üretiyoruz. Yol çizgi boyalarını üretiyoruz. Red Color olarak üretim ağımız çok geniş. Bölgede bu kadar üretim ağı geniş olan da bir fabrika bulunmamakta. Şu an E D Strafor olarak dört bin metrekare ile başladığımız kapalı alanımızı yirmi sekiz bin metrekareye ve yüzü aşkın kişiye de istihdam ederek takım arkadaşlarımızla üretim ağımızı genişlettik. Ülkede yetmiş ilde bayimiz var. Biz bayi usulü çalışıyoruz. Bununla birlikte yurt dışına da ihracatımız var. Azerbaycan, Gürcistan ve Irak olmak üzere başta komşu ülkelerimize, daha sonra da mesela Avrupa ülkesinde Fransa olmak üzere Avrupa ülkelerine, Nijerya başta olmak üzere Afrika ülkelerine de ihracatımız bulunmakta. Biz tabii bunu çok daha geniş bir ağa yaymayı hedeflemekteyiz Red Color markası olarak. Belki bir Elazığ markası gibi görünmekteyiz fakat amacımız ulusal ve global olmak. Organize Sanayi Bölgesi'nin Elazığ'a çok önemli bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Özellikle çok ciddi yatırımcılara, iyi fizibilite yapmış yatırımcılara altyapısı hazır arsa olanakları sunulmakta. Ayrıca dış yatırımcılar da, yani sadece Elazığ'da değil, il dışındaki büyük yatırımcılara da burada olanaklar sağlanarak Elazığ iline ciddi katkıda bulunulduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte bütün firmalar kümelendiği zaman belli bir yerde aramızda bir sadece rekabet değil bir sinerji olduğunu da düşünüyorum. Üretim ve istihdamı artırmak isteyen diğer tüm girişimcilerin de bu fabrika sayılarını artırmak suretiyle Elazığ'ın ve Türkiye'nin ekonomisine katkıda bulunacağına inanıyorum. Bizim temennimiz bu O S B'deki bütün fabrika sayılarının üçe dörde çıkması ve çok daha güzel yerlere ulaşmamızdır.